Mensupları, İstanbul maalesef çok büyük ve yıkıcı bir deprem yaşayacak. Bu depremin yıkım gücü 5 atom bombası ile kıyaslanıyor bilim insanları tarafından. Ve İstanbul depremi olacağı kesin, ancak ne zaman olacağı belli değil. Türkiye'nin siyasal birliğini tehdit edecek ölçüde büyük bir milli güvenlik tehdidi oluşturuyor. İstanbul nüfusunun büyük kısmı birinci derecede, önemli bir kısmı da ikinci derecede deprem bölgesinde yaşıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı geçen hafta İstanbul'un ilçe ilçe olası deprem kayıp tahminleri kitapçığını yayınladı. Her bir ilçe için ayrı çalışma yapılmış ve bu çalışmalar belediyenin internet sitesinde yayınlanmış. Bu çalışma İstanbul'un ne kadar büyük bir tehditle karşı karşıya olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Bu araştırmaya göre İstanbul'da depremde en fazla bina yıkılacak ilçelerin başında Esenyurt, Sultanbeyli, Avcılar ve Zeytinburnu ilçeleri geliyor. Esenyurt'ta 67.410, Sultanbeyli'de 45.000, Avcılar'da 35.000, Zeytinburnu'nda 31.000 hane için geçici barınma riski ihtiyacı ortaya çıkacak. Devam ediyorum. Pendik'te 28.000, Beylikdüzü'nde 27.000, Maltepe'de 20.000, Kadıköy'de 17.000, Ümraniye'de 16.000, Gazi Osman Paşa'da 14.000, Başakşehir'de 13.500, Sultan Gazi'de 10.000, Sarıyer'de 6.600 geçici haneye ihtiyaç olacak. Bunun anlamı şu: bir binada 20 hane olduğunu varsayarsak, bu verdiğim rakamları 20 ile bölerseniz her bir ilçede aşağı yukarı kaç tane binanın ya tamamen yıkılacağını ya da oturulmayacak derecede ağır hasar göreceğini tespit edersiniz. Bu hesapla yani Esenyurt'ta 3300 tane bina yıkılacak veya oturulamaz hale gelecek derecede ağır tahribat görecek.
Değerli basın mensupları, 1980'lerden itibaren izlenen ulusal liberalizasyon politikalarının genel etkilerine bağlı olarak devletin yatırımları sürükleyici önder rolünü terk etmesi, sermayenin kontrol ve yönetim merkezi olan İstanbul'un ağırlığını arttırmış, diğer bölgeler ve kentler İstanbul'un gerisinde kalırken İstanbul büyük bir ilerleme kaybetmiş ve Türkiye İstanbul'a daha fazla bağımlı hale gelmiştir. Türkiye nüfusunun %18.7'si İstanbul'da. Türkiye imalat sanayinin merkezi İstanbul. Türkiye gayri safi yurt içi hasılası içinde İstanbul'un payı %21.3. Üniversitelerimizin %30'u İstanbul'da yer alıyor. Tersanelerin yarısına yakını İstanbul'da. Sanayide çalışan her 4 kişiden bir tanesi İstanbul'da çalışıyor. 2019 yılı itibariyle Türkiye gayri safi yurt içi hasılası 760 milyar dolar ve bunun %40'ı İstanbul'da üretilmiş. İstanbul'da büyük bir deprem olduğu zaman ortaya çıkacak sadece İstanbul için bir insani felaket değil, Türkiye için de gerçek bir ekonomik yıkım tehdidi var. Bir kıyas yapacak olursak, bakın beklenen İstanbul depreminin ekonomik etkileriyle ilgili. Gölcük depreminin Türkiye ekonomisine maliyeti o sene yurt içi gayri safi milli hasıla 240 milyar dolarken 17 milyar dolar olmuştu. Bugün beklenen İstanbul depreminin Türkiye'ye maliyetinin 200 ile 300 milyar dolar arasında olacağı söyleniyor. Değerli basın mensupları, yanlış, eksik politikalar ve ihmaller dışında beklenen İstanbul depreminin etkisini ve yıkıcılığını artıracak olan hususlar, kentin yapı stoğunun depreme dayanıklı olmayan niteliği, İstanbul'un deniz kıyısında olması, deniz dolgu alanları başlıkları altında toplayabileceğimiz hususlar. Keza ulaşım yapılarının, barajların, tarihi eserlerin depreme nasıl tepki vereceğini bilmiyoruz. Okul, hastane, yurt gibi yapıların mevcut durumundaki belirsizlikler, kentsel dönüşüm projelerindeki belirsizlikler, su taşkınları ile yetersizliği açığa çıkan altyapı sorunları, dere yataklarına bile yerleşimi açan imar uygulamaları ve deprem bilincinin yeterince yaratılmaması İstanbul'un tahmin edilenden de büyük yıkıcı etkileri olacak bir depreme doğru hızla ilerlediğini gösteriyor. Değerli basın mensupları, hükümetin gündeminin ilk maddesini İstanbul depreminin sonuçlarını hafifletici önlemlerin oluşturması gerekiyor. Söz konusu olan 20 milyona yakın insanın hayatıdır.
Bu konuda alınması gereken önlemlerin hızla alınmaması, ihmal edilmesi, savsaklanması, ertelenmesi sonuçları Türk milletine karşı işlenmiş bir cinayet boyutunu kazanır. Değerli basın mensupları, 17 Ağustos 1999'da gerçekleşen Marmara depremi 14 milyon 500 bin insanın yaşadığı 10 ili etkilemişti. Bugün bir tek İstanbul'da bunun üstünde bir sayı yaşıyor. Ama İstanbul depreminin Marmara bölgesinde yaşayan 25 milyon insanı etkileyeceğini biliyoruz. Marmara depreminde 18.373 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 48.000 vatandaşımız yaralanmış, 96.796 konut ve 19.939 iş yeri kullanılmaz hale gelmişti. Marmara depreminin merkez üssü Gölcük, İstanbul'a 110 kilometre uzaklıkta olmasına rağmen İstanbul'da 981 vatandaşımız hayatını kaybetmişti. 3011 konut ve 444 iş yeri kullanılamaz hale gelmiş, yıkılmıştı. İstanbul'da tam 812 enkaz kaldırılmıştı. Bu rakamları şunun için veriyorum. Şimdi gelen deprem çok daha büyük bir yıkıcılığı beraberinde getirecek ne yazık ki. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem ve Zemin İnceleme Müdürlüğü ve Boğaziçi Üniversitesi tarafından 2018'de gerçekleştirilen deprem hasar ve tespit çalışmasına göre İstanbul'da gerçekleşecek 7,5 büyüklüğünde bir depremde depreme dayanıksız olduğu tespit edilen 48 bin bina öncelikli tehdit altındadır. 48 bin bina. AFAD'ın İstanbul Sismik Riskin Azaltılması ve Acil Durum Hazırlık Projesi kapsamında hazırladığı rapora göre binaların İstanbul'da 3'te 1'i büyük risk altında. Ama bu tespit edilen 48 bin binanın 16 bininin de acil bir şekilde yıkılması gerekiyor. Şimdi bu 16 bin binada 10 kişi oturduğunu varsaysak 160 bin insan yıkılacak binalarda oturuyor. Sayı daha fazla. Bir binada 10 kişi oturmaz. Ben minimum rakamı veriyorum size. Geçen hafta yayınlanan rapora baktığımız zaman ilçe ilçe ve mahalle mahalle belediye kaç binanın çok ağır hasarlı olacağını, kaç binanın ağır hasarlı olacağını, kaç binanın orta hasarlı olacağını yazmış. Uzmanlarla konuştum. Çok ağır hasarlı diye bir kavram yok arkadaşlar.
Çok ağır hasarlı bina demek, enkaz haline dönüşecek bina demek. Mahalle mahalle bu araştırmada kaç binanın yıkılacağı söyleniyor. Demek ki hangi binaların yıkılacağı biliniyor. Bu bir kez daha ortaya çıktı. Değerli basın mensupları, hangi binaların yıkılacağını bilirken oturup durumu seyretmek kabul edilebilir değil. Bir an önce eyleme geçmek, harekete geçmek, gereken önlemleri almak gerekiyor. Değerli basın mensupları, kentsel alanları sermaye gruplarına peşkeş çekenlerin, su havzalarını yok edenlerin, yeşili yok edenlerin, İstanbulluların bir deprem sonrasında kaçıp sığınacağı alanlara AVM yapanların ve gökdelen dikenlerin, bilimi, meslek kuruluşlarını önemsiz hale getirenlerin ve kaderciliği bir yönetim tarzı haline getirenlerin artık tarih, millet ve Allah önünde sorumluluk alması gerekiyor. Bu deprem yarın olabilir. Bu deprem bir sene sonra da olabilir, 2 sene sonra da olabilir. Ama çalışmaya derhal başlamak gerekiyor. Bu çerçevede öncelikle yıkılacak binaların içindeki vatandaşlar boşaltılarak, kesin bir kararlılıkla tahliye edilerek devlet tarafından gösterilecek ve kirası en az bir sene ödenecek konutlara taşınması gerekiyor. İstanbul'da ekonomik krizin de etkisiyle satılamayan, kiralanamayan birçok konut var. Bunların devlet tarafından kiralanması bir çözüm olabilir. Tahliye edilen binalar da hızla yıkılmalı ve güvenlik riski ortadan kaldırılmalı. İstanbul'un riskli, güvensiz yapıları yıkılıp yapılmadan İstanbul bu haliyle depremi yaşarsa deprem sonrasında hükümetin yapabileceği şey çok azdır. Her yıkılan binanın başına 10 kişi yollasanız 160 bin kurtarıcıya ihtiyacınız var. Üstelik depremden sonra eğer bu önlemi şimdi almazsanız o binaların içinden hem insanları çıkartacaksınız, cesetlerini, yaralı vücutları, hem de o binaların enkazını ortadan kaldırmak zorundasınız. Deprem anında yardımlaşmasını engelleyecek kadar dar olan sokakların kamulaştırma ile yıkılarak itfaiye, ambulans ve askeri araçların geçeceği şekilde genişletilmesi sürecine derhal başlanmalıdır.
TSK, jandarma ve polisin deprem sonrasında yapılacak müdahale ve kurtarmalar için eğitimleri başlamalıdır. Ancak İstanbul ölçüsündeki bir depremde bu bahsettiğim kaynaklar yeterli olmayacaktır. Silahlı kuvvetler, polis, jandarma, sivil savunma ekipleri bu kadar büyük bir felaket karşısında sayısal yetersizlik çekeceklerdir. Bundan dolayı ilkokuldan üniversiteye kadar bütün eğitim kurumlarında deprem anı ve sonrası ile ilgili yapılması gerekenler konusunda eğitim verilmeye başlanmalıdır. Devlet kurumları, özel sektör ve okullarda deprem tatbikatları gerçekleştirilmelidir. Deprem sonrasında halkın ilk sığınmayı gerçekleştireceği alanların çevresinde şimdiden altyapı çalışmaları başlamalı ve bitirilmelidir. Malzeme tedariki yapılmalıdır. Deprem sonrasında İstanbul'da olası yağma girişimlerine karşı şimdiden kapsamlı önlemlerin alınmasına başlanmalıdır ve televizyonlarda kamu spotları ile deprem anında ve sonrasında alınması gereken önlemler ile ilgili İstanbul başta olmak üzere kamuoyu bilgilendirilmelidir. Değerli basın mensupları, bu basın toplantısını İstanbul Milletvekili olarak gündeminize getirdim ve deprem konusunu Türkiye'nin gündeminde, İstanbul'un gündeminde, Türk basınının gündeminde tutmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü bütün araştırma kurumları bu depremin ne kadar büyük bir yıkım getireceği konusunda bilimsel raporları açıklıyorlar. Televizyonlarda hangi fay hattı kırılırsa nerelerin yıkılacağı konusunda bilim insanları açıklamalar yapılıyor. Ama hiçbir önlem alınmadığı için böyle devam ederse İstanbullular deprem konusunda çok kültürlü olarak depreme yakalanacaklar. Binlerce, on binlerce insan sakat kalacak veya hayatını yitirecek. Bu sürece bir dur demek ancak toplumsal tepkiyle, siyasal tepkiyle mümkündür. Başta hükümet olmak üzere herkes bu konuda gereken adımları atmak için bir an önce çalışmalara başlamalıdır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sorularınız varsa onları cevaplandırın.
Üç sorum olacaktı. İlki Doğu Akdeniz'le ilgili efendim. Sürekli biz hani masadan, diyalogtan bahsediyoruz ama Yunanistan tarafı da ısrarla ön şartlar koşuyor, çalışmalar dursun diyor, adalardan bahsediyor. Bizim bu izlediğimiz politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Yunanistan'ın ön şartlarına karşı biz sürekli masa diyoruz, diyalog diyoruz. Belli yerlerde haklı taleplerimiz de var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
Mevcut politika doğru bir diplomasi çizgisi izlemiyor ve hükümet yüksek tonda konuşmasına rağmen fiiliyatta geri adımlar atmaya değişik cephelerde başladı. Libya'da Türk silah sistemlerinin, hava savunma sistemlerinin konuşlu olduğu havaalanı Vataniye hava saldırısına uğradı ve bizim silah sistemlerimize de saldırıldı. Bunun cevabını vermedik. Suriye'nin kuzeyinde PKK-PYD'nin işgal ettiği bölgede Amerikan petrol şirketleri terör örgütüne kaynak oluşturacak şekilde adımlar attılar. Dışişleri Bakanlığı'ndan buna cevap gelmedi. Fransa ve Yunanistan Türkiye'nin Navtex ilan ettiği bölgede geçen ay silahlı tatbikat yaptı. Erdoğan korsanlık yaptırmayız dedi ama korsanlık yapıldı. Sürekli geri adım atılıyor. Şimdi Dışişleri Bakanı aksini söylemesine rağmen Oruç Reis'in Antalya'ya geri dönmesi hem de Yunanlılar bunu ön şart olarak koyduktan hemen sonra geri dönmesi ve Brüksel'de de Türk-Yunan görüşmelerinin Oruç Reis'in dönmesiyle birlikte başlaması Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamanın doğru olmadığını gösteriyor. Türk milletiyle alay etmesinler. Muhalefet olarak biz hükümetin haklı Türk milletinin hukukunu savunucu her politikasına destek verdik ve diplomasiyi güçlendirin, diplomasiyi güçlendirin çağrısında bulunduk ama bunu taviz vererek başlayın demedik. Yunanlılarla görüşülecek şeyler vardır, görüşülmeyecek şeyler vardır. Mavi vatanın herhangi bir noktasını Yunanlılarla görüşmek söz konusu değildir. Nasıl Muğla'yı tartışmıyorsak, Aydın'ı tartışmıyorsak, Denizli'yi tartışmıyorsak, İstanbul'u tartışmıyorsak bu vatan parçalarını, mavi vatanın da herhangi bir parçasını Yunan zorbalarıyla konuşmak durumunda değiliz. Hele böyle bir görüşmeye taviz vererek başlamak büyük bir talihsizliktir.
Efendim, ikinci sorum, Türkiye son dakika olarak az önce yeni bir Navtex yayınladı. Deniz Kuvvetleri de mesajında Sakız Adası'nın 1923 Lozan Barış Antlaşması ile belirlenen gayri askeri statüsü ihlal edilmiştir denildi. Hem bu Navtex hem de adaların
Navtex'in hangi alanda ilan edildiğini önce harita üzerinde görmem lazım. Ondan sonra bir açıklama yapmam söz konusu olur. Onu görmeden açıklama yapmam doğru değil.
silahlar.
Adanın konumu Yunanistan tarafının sadece Sakız Adası'nın değil, Ege Denizi'ndeki birçok adanın konumu Yunanistan tarafından çok önceden ihlal edilmiştir. Sadece bu adaların değil, Türkiye'nin egemenliğinde olan adaların işgali de bu hükümet döneminde gerçekleşmiştir. Bunu kimse gizleyemez.
Efendim son sorum. Dün Sayın İçişleri Bakanı'nın AYM'nin aldığı bir karar sonrası AYM Başkanı'na bir bazı sözleri oldu. İstiyorsan korumanı kaldıralım, şahsi arabanla git. Var mısın bisikletle işe git dedi. Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İçişleri Bakanı'nın üslubu bir yüksek yargı organına karşı çok ağır bir üslup. Ben de Anayasa Mahkemesi'nin Anayasa Mahkemesi gibi davranmadığını düşünüyorum. Hatta evlerinde otursalar daha iyi olur. Biz de Anayasa Mahkememiz var demeyiz. Ve böylece gerçek durum Türkiye'de hukuki durum ortaya çıkar. Ama İçişleri Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamanın üslubu da kabul edilebilir bir üslup değildir.
Efendim, arkadaşım sorduğu soruya ek olarak bu 12 adaların silahlandırılması konusunda Sayın Hulusi Akar dün açıklama yaptı.
Kim pardon?
Akar efendim, Savunma Bakanı kabul edilemez denildi.
Evet.
Oysa ki biliyoruz ki siz de daha önce burada çok kez açıklama yaptınız 12 adanın silahlandırılması konusunda. Şimdi yeniden böyle bir gündeme gelmesi, verilen refleksler yeterli mi sizce acaba?
Umarım niyetleri ciddidir. İç politikaya yönelik bir köpürtmeyle karşı karşıya değilizdir ve bekleyip onun için görelim. Belki de Brüksel'deki görüşmelerden önce konunun gündeme getirilmesinin bir başka diplomatik stratejiyle ilgisi olabilir. Bu tür durumlarda acil ve aceleci ve ön yargılı davranmamak gerekir diye düşünüyoruz. İYİ Parti olarak milli menfaatler noktasında tavizsiz bir şekilde destek veririz. Ama milli menfaatlerimizi temsil etmediğini düşündüğümüz noktada da en ağır şekilde eleştirilerimizi sürdürürüz. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.